Sevgili izleyicilerimiz, Lebnisgasse üç numaradayız. Burası onuncu Viyana'nın köylü pazarının tam içi. Marti Reisen'deyiz. Hem Akin Travel hem Marti Reisen burası. Uçak bileti alacaksanız, Türkiye'ye evlenecek çiftler balayı paket alacaksınız ya da ben yazın tatile gideceğim diyorsanız sadece Türkiye değil Avrupa'nın her yerine, ya da ben Türkiye'de araba kiralayacağım diyorsanız, ya da kültür turları var şu anda çok rövanşta olan ve ben güvenilir, köklü bir firmayla, seyahat ajantasıyla kültür turlarına katılmak istiyorum diyorsanız geleceğiniz en doğru adres Akin Travel Marti Reisen. Biz de soluğu Osman Bey'in yanında aldık çünkü kültür turlarıyla alakalı arayan birçok izleyicilerimiz var. Hemen Osman Bey'den alacağız cevabı. Kültür turlarımız nasıl gidiyor? Osman kardeşim, hiç yaz uçuşlarından bahsetmiyorum, biletlerden. Onlar zaten her zaman var. Şu anda turlardan bahsedelim. Önümüzdeki tur programı nedir Osman kardeşim?
Ahmet abicim öncelikle hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar dilerim. Şu anda halihazırda olan turlarımızdan İstanbul, Çanakkale, Bursa turumuz hazırdır. Dileyen misafirlerimiz bir an önce rezervasyon yaptırmasını tavsiye ederim. Programımız dolu dolu beş gece on dört Mart'ta başlayıp on dokuz Mart'ta bitmektedir. İstanbul'u, Çanakkale'yi ve Bursa'yı geziyoruz. Turumuz erken rezervasyonda yedi yüz kırk dokuz euroya gelmekte. Uçak bileti, tur programı, sabah ve akşam yemeği bunların hepsine dahildir. Otellerimiz beş yıldızlı, temiz ve kaliteli otellerdir.
Peki insanlar Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu turu bekliyor. Önümüzdeki iki bin yirmi üç yılında var mı şu anda planlamada?
Ahmet abicim şu anda iki bin yirmi üç için Karadeniz ve Güneydoğu turlarımız da hazırlanıyor. Nasipse önümüzdeki hafta program içeriği ve fiyatları belli olacak. Mayıs ayında ve Eylül sonu gibi de bu turlarımız gerçekleşecektir. Bir an önce değerli misafirlerimizden rezervasyon yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü erken rezervasyonda ona göre de indirim uygulanmaktadır.
Peki İstanbul Çanakkale turundan bahsettik. İstanbul Çanakkale turuna gitmek istemiyor vatandaş ama İstanbul'da otel ve uçak bileti dahil bir paket almak istiyor. Kendisi gezecek. Böyle bir paketlerimiz de var değil mi yıl boyunca?
Abicim bu tarz istekleri olan misafirlerimiz için yıl boyunca istedikleri zamana, istedikleri şekilde programlama ayarlayabiliriz. Bu hiç sorun değil. Sadece İstanbul değil, Avrupa'nın diğer ülkeleri ya da Türkiye'nin başka şehirlerine de bu şekilde ayarlamalarımız mevcuttur.
Peki Osman kardeşim, Martigo'dan bahsedelim. Şu anda yaz uçuşları açıldı. Martigo'da güzel fiyatlar var mı?
Abicim biliyorsunuz ki Martigo, Marti Reisen ve Akın Travel'ın kurmuş olduğu bir online bilet alışveriş platformudur. Burada fiyatlar daha uygun ve yaz fiyatlarında da ve diğer fiyatlarda misafirlerimizin bir an önce alışverişlerini yapmalarını tavsiye ederiz. Çünkü gerçekten fiyatlar uygun ve ilerleyen zamanlarda yükselecektir. Martigo'dan sadece uçak bileti değil, araba kiralama ve tatil rezervasyonları gibi hizmetlerden de faydalanabilmektedirler. Martigo'nun en güzel tarafı ise misafirlerimiz oturduğu yerde istediği an, istediği zaman, istediği şekilde alışverişini yapabilmektedir.
Peki Osman kardeşim, son bir mesajımız var mı izleyicilerimize?
Bizler uçak bileti olsun, tatil rezervasyonu kampanyaları olsun ya da kültür turlarıyla alakalı tüm paylaşımları sosyal platformlarımızda yapmaktayız. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan mutlaka takip edin ve güncel kampanyalardan da faydalanın. Dileyen misafirlerimiz Marti Reisen ve Akin Travel şubelerine gelebilir ya da bizleri sıfır bir iki yüz otuz altı altmış altmıştan arayarak bilgi alabilirler. Herkese iyi pazarlar diliyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Osman kardeşime çok teşekkür ediyorum. Yaz uçuşları açıldı. Yazın Türkiye'nin neresine uçmak isterseniz şimdiden gelip Akin Travel, Marti Reisen şubelerinden rezervasyonlarınızı yaptırın. Ya da sizler Avusturya değil de Avusturya dışındaysanız Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka fark etmez. w w w nokta martigo nokta com'a girdiğiniz zaman buradan güvenerek online uçak biletinizi, tatil paketinizi ya da araç kiralama hizmetini yapabilirsiniz. Zaten yedi yirmi dört ulaşılırlık var. Yani yedi yirmi dört bu işlemi yaptıktan sonra Akin Travel, Marti Reisen müşteri hizmetlerine ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir değişiklikte karşınıza muhatap bulabiliyorsunuz. İnternet üzerinden online alışverişlerde, bu tarz alışverişlerde birçok dolandırılan ve birçok yanlış işlem yapan, sonra bu işlemi düzeltemeyip mağdur olan vatandaşlarımız var. O yüzden online alışverişin en doğru adresi w w w nokta martigo nokta com. Akin Travel, Marti Reisen'den bu haftalık bu kadar. Birlikteliğimiz devam ediyor.